Ah koydum termite.
Tamam.
Tamam, çok çok. Serdar mesafeni koru da termite, aman unutma bak.
Rahatta kal. Beni bir salın bakalım şimdi.
O aşağıya organize et abi. Yanlış bir şey yapma.
49 69 12. 9 69 12. Buradaydı az önce. 49 69 12 20. 9 69 12 20. 9 69 12. 9 69 12. Aa, bizimki. Al, al arkadaşı gel.
Okey.
48 24 85. 49 48 24 88. 48 24 88. 8 24 8 95 83. Geç kaldık ya. Diyeceğim ama ha. 34 85. 4 85 66.
Ördek. Bak. Kardeşim sen benimle içeri geleceksin, tamam mı? Ben sana talimatları vereceğim. Beklemede kal. Bizimki sana talimatını vereceğim.
Okey.
Uzaklaş, uzaklaş.
Gel gel.
Uzaklaşın.
Son termite dikkat edin. Ondaki önceki banknotları şey yapmayın. Toplamayın bak, patlıyor orası da. İlk tecrübemde patlamıştık.
Beklemede kalın siz yine. Aynen uzaklaşın. Aynen uzak durun. Burada, burada uzak. Burada aynen. Hazır ol bizimki. Kardeşim sen benimle geliyorsun içeri patladıktan sonra. Para toplayacaksın. Koş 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 koş.
Başlıyorum.
Başla. Topla kardeşim arkadakini. <clears throat> Bizim çocuk içeri yardıma gelecek son bitince, tamam mı?
Okey.
Bizim çocuk sana göre sağındakini şey yapacaksın.
Okey.
Durum ne lan? Konuşun amına koyayım.
Bir sakin ama bakayım, hallediyoruz.
Ha tamam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kardeşim ortadaki kutuyu aç bakalım.
Vallahi geldi adam.
Açamıyor mu? O kutuyu aç bakayım, içinde bir şey vardı. Ortadaki kutuyu. Yok mu? Kardeşim bir balgam at sen ya.
Sonra.
Tamam, yavaştan dışarı çıkabiliriz.
Eva neredesin?
Kardeşim bir balgam at sen.
Arka tarafta.
Dışarı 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 dışarı.
Çatının arkası.
Tamam değil mi? Bir dakika.
Tamam.
Kardeşim sen dışarı dışarı, aynen dışarı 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 dışarı. Burada duralım. Sana zahmet bir elini kaldırsan.
Sen bir kaldır. İhale sende. Kardeşim bir balgam atar mısın ya? Sen bu kardeşi duyabiliyor musun?
Hayır.
Tamam. Heh, evet, güzel. Teşekkür ettik kardeşim.
Ne demek, rica ederim.
Siz yerinize geçin, ben geliyorum.
Yani bundan bana ne?
Ya şey yok, ne yok, helikopter yok.
Helikopter de yok.
3 dakika.
Arabayla sakat bir şey olursa şey yapacağım. Koşarak merdivenden çıkacağız. Haberin olsun.
Sen odaklan da Oradan atlamaya.
Tamam. Tamam.
Atlarsın her türlü zaten.
Okey kanka.
Anladın mı?
Evet.
Tamam, Ben de silah doğrultmuyorum, sen de silah doğrultmuyorsun.
Silah doğrultmuyorsunuz. Araca binip gidiyorsunuz.
Tamam, hazır mısınız?
Hazırız, çıkış izniniz var.
Tamam.
Çıkıyorum yavaştan.
Önden ben çıkıyorum, arkadan rehine geliyor. Hazır mısın?
İmkan öyle durma, görünüyorsun.
Çıktım.
Merdiven altına in.
Sakin.
Kaç dakika kaldınız helikopter efendim?
3 çıktık.
Çok güzel.
3, tamam, 3 dakika içinde buraya gelin.
İyi oldu kanka, telsiz bastım şeyin yanında, polisin orada. Kanka çıktık. Info bende.
Oğlum merkez amına koyayım.
1, 2, 3. 3 araç var arkamda. En yüksek rütbeli saldıran geliyor.
Tamam, bir sessizde bir ben konuşacağım. Arabadan indiğimiz zaman bir şey olur, aksi durumda koşarak gitmek zorunda kalırsak polise ateşi açmayın bizimkiler çıkana kadar çatıya. Duydun mu o beni? O cevap ver.
Evet.
Tamam.
5 araç oldu bu arada.
5 araç.
Evet, 5 araç, helikopter 3 dakika. Hepsi taarruz, herhangi bir zırhlı Mustang falan yok.
Tamam.
Bir tek saldırayın sesini duydum ben. Haberiniz olsun. Sakinsin Yüce.
Sakinim. Sabitledim, gidiyorum.
Tamam. İşte yani 3 dakika şey olur değil mi? Yetişiriz. Bizimkileri ilk görmesin diye. Bir araba çok yakın, öbürleri çok uzak.
Gerek yok infoya.
Tamam. 800 metre.
Ben çatıdakilere o çatıya çıktıktan sonra haber vereceğim. Şimdi diye. Anlarsınız zaten biz ateş ettiğimizde.
İlk ben mi ateş edeyim Yüce, bana onu söyle.
O aracı ateş edeceksiniz, o aracı ona göre.
Kanka, amına koyacaksın indiğimiz
Tamam, yani ilk ben inerim Allah ne verdiyse arkamda polis varsa. Yaklaştık 300.
Sağ.
Doğru gidiyorum değil mi?
Evet buradan sağa sol yapacaksın. Hızın sabit. Atlayacaksın, sakinsin. Atlıyoruz.
Başarılı.
Atladı.
Atlayamadı polis, arkada sıkıştı.
Atlayan olmadı.
Sıkıştı sıkıştı, atlayamadı. Ben Oki'yi koruyorum şu anda sağdan aşağıdan.
Altımızda.
Gelen giden yok.
Bir araç geldi.
Atış serbest.
Arabanın olduğu yerde.
Atış serbest kanka.
İki araç arabanın olduğu yerde.
Altımızda var.
Altınızda.
Üç araç tam altınızda.
Yavaş altımızdakini görüyor musun?
İndiler tam altınızda indiler. Aracın olmadığı merdivenin altında iki araç var. İndiler şu an.
Çıkıyorum tepesine oranın ben.
Altım çok kötü.
İki araç var. Biri hala köşede.
Köprüye dikkat. Bir döşteki üç Aybak yap. Ben hareket edin bizimkiler.
Bak aracın olmadığı merdivenin altında iki kişi var. Şunları sıkarsınız. Çok açıktalar.
Ne tarafta?
Ne tarafta bir daha?
Aracın olmadığı merdivenin altındalar. İki araç. Dört kişi toplam.
Aracın olmadığı ne taraf?
Kanka sana demiyorum ya.
Benim yerimi biliyorlar
Yukarıdaki çatıdakilere diyorum ben.
Tamam gidiyorum şu an.
Benim taraf boş mu seri söyle.
Senin tarafını göremiyorum.
Sakin kal kanka bir sakin. Buradasın da. Aytekin bizimkini kaçıracaksın haberin olsun. Arka merdivene dikkat.
Aracın lastiklerini aldılar. Sand King'in lastiklerini aldılar.
Okey. Beraber hareket ediyoruz çatıdakiler.
O kim? O köşedeki kim? Tam altında adamlar var.
Biliyorum da görüşüm yok.
Bak tam altında iki polis.
Görüşüm yok.
Hele geldi, hele geldi.
Merdivenden çıkıyor bir. İki kişi merdivenden çıkıyor.
Ön mü arka mı?
Aracın olmadığı merdiven.
Hangi merdiven? Tamam.
Aracın olmadığı merdiven.
Orayı halletmeniz lazım çocuklar.
İmkanı olduğu merdiven.
Evet, evet.
Aracın olmadığı merdiven evet. Orada şu an bir kişi var.
İmkan gel çaprazlama duralım.
İki kişi çıkıyor şu an. İki kişi çıkıyor.
Bizimki uzayabilir mi?
Eva diğer tarafı bırakma Eva.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Eva diğer tarafı bırak.
Diğer taraf yok şu an.
O hazır ol o.
Diğer taraf yok.
Hazırlan.
Hazırım.
Dikkat et ama bak dikkat et polis vardır. Aytekin sağlam mı burası? Bizim taraf sağlam mı?
Sizin taraf yok şu an sizin taraf.
Tamam.
Heli var, heli var.
Göremiyorum.
Poyraz.
Bekle bekle, heli var.
Poyraz. Yap şovunu Poyraz.
Bas.
Yap şovunu oğlum.
Aracı...
Ters çek.
Heliye sıkamıyorum.
Abi bak bir yer belirleyin ondan sonra basın. Bir yer belirleyin onda orada buluşun.
Bak bir çatıdakiler Heh.
Şeye basın bak Serdar. Serdar aracın olmadığı köşe var ya. Yukarı çıkılan benim tarafımda deniz altında.
Evet.
Oraya doğru basacaksınız tamam mı?
Ben uçtum, uçtum ben.
Anlaşıldı tamam bas.
Uçtum.
Bas EMP'yi bas artık.
Tamam EMP'yi bas Poyraz.
Poyraz.
Poyraz düştü, Poyraz.
Poyraz
Bir düştü, bir düştü, bir düştü, bir düştü merdiven.
Poyraz düşmüş.
O EMP'ye basmanız lazım. E basabiliyor musunuz mu?
Üstünden alıp basman lazım. Bir kişi daha var İmkan.
Buradan gidelim yüce arabayla. Ne yapalım oraya doğru?
İmkan beni koru.
Gel aşağı iniyoruz gel. Arabayla mı gidelim?
Koruyorum da.
Yürüyerek yürüyerek şuradan hemen.
Merdivende biri düştü.
Terste var mı?
Şey onlarda olur.
Şu EMP basmanız lazım.
Yok.
Tamam halledeceğim şu an.
Gelen yok. Ön tarafı göremiyorum bak. Hangar taraflarını göremiyorum.
Tamam arabayla indik biz aşağıda gidiyoruz onlara doğru.
Ben de kal. Bizimki ben de kal. Ben de kal.
Koru beni İmkan. İyi misin?
Sık şunu sık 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 sık.
Tamam. Bekle.
Merdivende bayağı.
Tamam.
Hemen altımda polis aracı var. Hemen altımda.
Bekle.
Şu EMP'ye
Ters kullanımını temiz yapalım.
Tekrar çatıdayım ben abi.
Hasan konuşuyor. Küçük çatının köşesindeler sahile doğru. Hasan'ın bulunduğu konumda.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıda, çatıda değiller.
Gel.
Neredeler onlar?
Aracın yanındalar.
En ucundalar, en ucunda.
20 saniye kadar drone'u indiriyorum.
Bizimkiler en ucundalar işte, bizimkiler en ucunda.
Hasan'ın bulunduğu
Altımızdalar oğlum.
Geliyoruz biz arkanıza.
Tam altınızda var şu an iki kişi.
531'in bulunduğu
Gösterme. Gösterme.
Arabayla öbür tarafa gidelim mi bir anda? Öbür taraf bunlardan.
EMP bende, EMP bende.
Hemen
Kullan. Kullan EMP'yi. Bas bas.
Basın.
Düştü biri düştü.
Kendinize bak. Oo. Çatıya dikkat. Çatıya dikkat et. Çatıya dikkat et.
Durdu onun. O var ya çok korktu çok.
Vurdursan çok kötü olur orada.
Anasını sikeyim. Abi.
Biri düştü. Bir kişi var altta.
Nasıl bir kişi var?
Düştü bir düştü burada bir düştü. Solda düşürdüm.
Bir kişi daha var orada.
O da düştü, onu da düşürdüm.
Anasını sikeyim. Abi.
Abi tepede yani tepe cover'ı onlarda. Güzel. Para kaçtı.
<laughs>
Bir kişi var altta.
Nasıl bir kişi var altta? Yok altta kimse. Gel baba sikmeyeyim ha.
Burada bir düştü. Solda düşürdüm.
Ananı sikeyim.
Güzel.
<laughs> Oğlum ne oldu lan? Tek yedim amına koyayım. <laughs> M4 mi yedik kanki bir?
Tam karşıda. Sol gördün. Koru gel çık. Koru gel çık. Aynı robot gibi olduk iyice. Dikkatli ol, dikkatli ol. Tepemizdeler. Tepemizdeler.
Arat.
Oradan beni vurursan arat.
Çok kötü. Çok kötü. Bayağı kötü.
O zaman çık. Çık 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 çık. Koruyorum, çık.
Çıkamayız ki.
Koruyorum.
Çıkamayız. Üstümüze çıkamayız.
Çıkarız, iki kişiler bu arada.
Tamam AK'si var. <laughs> Nasıl vuracaksın?
Ha, AK'si mi var? Okey.
Ulan Zafer abi nerede?
Arkada kaldı.
Arat bir göstersene kendine.
Hazır mıyız?
Tamam, çık. Dikkatli ol. Nerede? Nerede? Nasıl ya? Ulan hiç görmedim orada. Niye söylemedi ya? Nasıl ya? Ya hadi be. Güzeldi. Çok güzeldi. Abi o da düştü ya. Düştü düştü, o da düştü. Ah. Nerede? Nerede? Nasıl ya? Ulan hiç görmedim orada. Niye söylemedi ya? Nasıl ya? Ya hadi be. Güzeldi. Çok güzeldi. Abi o da düştü ya. Düştü düştü, o da düştü. Ah. Kötü oldu. Güzeldi valla. Ben orayı hiç, keşke soldan gitseydim. Orayı hiç tahmin etmedim oraya. 3v1 attı ve biri de M4'tü. Bildirim geliyor çünkü bitti süresi. Adama kafa attın. Oğlum infosunu vermediler ki. Biri orada düştü, biri orada düştü. Üçüncüsü nerede bakarken hiçbirimiz görmedik onu. Mesela o geri kaçabilirdi. Özgün mü o düşen? O düşebilirdi. Ben bir önümüzde düştü. Bir soldaydı. Hadi lan. Hala M4 o. Helal lan. Aldı, bitti. 3 burada düştü. 3 orada düştü. 6 bitti. Helal, güzel. Ben hiç burayı hiç şey